Selamun aleyküm arkadaşlar. Aleyküm selam dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar ben o bir şeydi. Evet. Ben o bir şeydi arkadaşlar. Ben o meşhur o bir şeydi işte. Nasıl gidiyor durumlar? La oğlum bunlar kimmiş la? Biz varken bunlar kim babala? Neyse arkadaşlar. Ben o bir şeydi. PUBG adım. Normal adım Nurullah. Arkadaşlar ben de PUBG oynamaya başladım ve bu PUBG'likten dolayı bir de videoda çekmek istedim arkadaşlar. Hep lan gel lan gel lan. Oğlum motor kask almışsın lan. Hayırdır lan sen? Ama kas da yakıyor var ya. Hoppa vuracaksın. Neyse arkadaşlar. Ben de YouTube'a merak sardım ve ben de YouTube'a video atmaya başladım ve bu benim ilk videom ve ilk videomda size PUBG ne kadar PUBG kötü oynayışımı size göstereceğim. Ve siz de bana bir değerlendirin bakayım yani ne olacağını ama ha bu arada ben Royal Pass yükleyen birisi değilim yani. Royal Pass hediye eder misin abi falan filan demeyin. Çünkü zaten Royal Pass yükleyemem. Bunlar kötü ya bunlar ve bunlar bana gelmez. Ama neyse ya boşver. Biz oyunumuza bakalım. Maçta tam 99 kişi var. 75'i atladı, 70'i atladı. Atlayanlar atlayanlar var ya. Biz işaretlememişiz. Neyse ben aşağı atlıyorum böyle arkadaşlar. Şöyle de atlayabilirim. Ay şöyle yan gideriz. Böyle böyle böyle. Yani arkadaşlar yani ortamlar fena yakıyorlar ya. En çok bayraktan oynamayı çok severim. Bayrağa katılmayı çok severim. Ama bayraktaki insanları da çok severim. Hepsi bizim arkadaşlarımızdır. Kardeşlerimizdir. Ben bayrak atarım, bayrağıma gelin. O bir şeydi yani. O bir şeydi. Ama bu arada diyorlar, isme çok takılıyorlar. Var ya o bir şeydi, o bir şeydi, o bir neydi arkadaş? Ben de o bir şeydi şöyle isim koydum arkadaşlar. O bir koronaydı. Bizi evimize mahkum eden o bir koronaydı. Neyse hemen bir gidelim bir not yapak, hemen bir ortamı bir toplayak, temizleyek. Yani temizlik bizim işimiz olsun başkan. Hadi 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 bakalım ne var, hiçbir şey yok. Girsene lan. İyi can yele, iyi kötü. Hiçbir şey yok ya. Vallahi hiçbir şey yok ya. Hı. Al bakalım güzel bir enerji içeceğini de. Çok güzel. Flash bombayı da al. Bayağı işe yarıyor var ya arkadaşlar. Pompalımızı da alalım. Of 6x buldum. Bir de AKM AVM bulsam var ya ne gider be.
He bu arada arkadaşlar benim adım dediğim gibi Nurullah. 19 yaşındayım. Ben burada mı gelmiştim ha? 19 yaşındayım. Hayatta kalmak için her şeyi yaparım. Yeri gelirse ekmeğimi taştan çıkartırım misali. Ha mesela bir de şu var arkadaşlar. Hani oyundan sonra hasar ne diyorlar? Hasar vermiyor bu hasar şu kadar. Şu kapıyı patlatırsanız hasar. Şu kapıyı patlatırsanız hasar. Evin kapısı yok ya. Nasıl evde yaşıyorlar arkadaşlar? Vay 4x dürbün geldi. Ya abi ya ararsın bulamazsın. İhtiyacın olmadığı zaman var ya. Her şey burnunun dibinde bitir. Böyle de hasar yapacağız, tak tak tak. Ben şuna deneme, bu patlar mı? Patlamıyor. Şuraya baş harfimizi yapak. Neyse olmuyor. Çok sekiyor. Neyse hadi. Şu silahı alalım da gidelim. Yağmur yağıyor ya. Ne bu yağmur kardeş ya. Uhu, uçuyoruz. Şöyle dönebilirsiniz. Arkadaşlar ben Ankara'da yaşıyorum. Ben işte benim ya. Ondan sonra bayraklara bol bol sizinle PUBG Mobile oynayacağız. Yani o değil de neşemizi bulacağız ya. O bizi mutlu ediyor var ya. Her şeyi topluyoruz ve gidiyoruz. Ya yağmurlu alanda oynamak bence hiç güzel olmuyor ya. Siz ne derseniz bilmiyorum ama bence yağmurlu alan insanı bir böyle bir modunu düşürüyor, bir tuhaflaştırıyor ya. White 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 şimşeğe bak, 6x'ti bu da ya. Hadi şuraya da bir notlayalım. 62 kişi kalmış. Yani daha önümüze bir adam çıkmadı, bir öldürsek. Bot da olsa öldürün arkadaşlar yani. Oo. Neyi veriyorsun oğlum ona? Sen ona 6x vereceksin ona. Bak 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 şimdi. Yok olmadı. Heh.
Şimdi gelsinler de görsünler. İşte kimse yok baba, kimse yok baba. Şöyle bir nişan alayım. Anam şimşekler bile kızdı bana ateş ettim diye. Dediğim gibi arkadaşlar, hasar vermek istiyorsanız her şeye sıkın. Arabaya sıkın, bomba atın, patlatın. Yani gerçekten çok güzel. Çok güzel bir şekilde hasar verirsiniz. O gözümüzü kör etti. Kendi kendimize hasar veririz. Mesela şunu al. Ha, orada bir yere bize ateş ediyor. Hayırdır kardeş seni. Çantada yer yokmuş. Lan şu 6x'i alsana be koçum. Ya selamsız sabahsız savaş yapıyor. Kardeşim selamun aleyküm. Eğer böyle ateş edilen yer varsa kesinlikle eğilerek gitmeniz çok daha avantajlı olacak sizin için. Neden? Adam sizi görmez. Mesela buraya da bir şey ateş yeri koydum aslında 3 parmak deniyorum da zor be kanka. Şimdi biz bu adamı nerede bulacağız? Bakalım nerede kendisi. Selam ver. Aha. Selamun aleyküm birader. Aleyküm selam dediğini duyar gibiyim.
Yazık bir şey yok yalanı ya. Öldürdük garibanı ya. Böyle bir etrafımıza bak bak. Ha bak. Nerede lan ha? Lan geldiğimiz yere drop atıyor ya. Var mı böyle şey aga ya? Araba da yok. Araba da gidek. Şu bir de enerji içeceğimizi tüketek de. Var ya bir AVM bulsam var ya oğlum. Bunlar benden korksun lan. Bakalım nereye düşmüşüz. Var ya 6x de var. Bir de AVM çıksa var ya. Ben bu işi mahvederim. Ben bunları mahvederim. Ama şimdi gel gelelim. Neyse. Biz bunları halletmemiz lazım. Son 39 kişi kaldı. Araç mı var lan orada? Vay ya bana araç koymuşlar adamlar var ya. Eyvallah kardeşlerim benim. Aracımın güzelliğine bak be. Çiçekler açar mı kalbinde? Soruyorum ona ama her gün ben. Şimdi ben şöyle yavaş yavaş. Şöyle neyimiz varmış? Ah bir AVM'miz. Sıktık ama niye ölmedi ki o ya? İçinde bir de AVM vardı var ya. Tekli oynuyorduk ya. Kötü oldu var ya. Bunu unutmayın aslında arkadaşlar.